Gasp etmediğimiz Suriyeli yok bizde. Gelsinler Bağcılar'a bekliyoruz Suriyelileri.
Onları gasp eden senin Cumhurbaşkanı onlara adı- aylık başına beş milyar para veriliyor. Merak etme.
Az kaldı, iki bin yirmi üçte Cumhurbaşkanını da gasp edeceğiz. İmamoğlu dedik, başa gelsin dedik, düzelir dedik, geldi. dört milyon yapmış Akbil'i, gezmeye gidemiyoruz. Hiçbirinden bir sikim olmaz. Bu ülkede de yaşanmaz. Eskiler, bu yaşlı kafalar altmış ve yaş üstü AK Partili kısım diyor bizim zamanımızda gaz, gaz yağ kuyrukları vardı. İşte bilmem ne kuyrukları vardı, çöplükten geçilmiyordu. Amına kodum oldu, ben o zamanda mı yaşıyorum? Bana ne eskiden, bana ne ya, ben bu zamanda yaşıyorum.
Eskiye yok yok.
Halimden memnun değilim abi.
Ona şükür ediyor ya.
Bu ülkedeki insanların AK Parti'yi sevmesinin sebebi bu başörtüyle e, gezmeyi serbest kıldı, medreseler açtı. Bakın ben hafızım, hafızlık yaptım, onun sayesinde medreselerde okudum, hafızlık yaptım. Ama geçinemiyorum, mecbur Suriyelileri gasp ediyorum. Şimdi diyecekler nasıl hafızsın, hafız böyle yapmaz. AK Parti'nin bu ülkeden gitmesi lazım ama gittiğinde de yerine gelecek kimse yok. Kötünün iyisi diyoruz, gene AK Parti'ye vereceğiz. on on beş tane daha Suriyeli gasp edip ben yurt dışına